Nihat 12 yaşındaydı. Yani okul dönüşü eve geldiği zaman Nihat katledildi.
Lawkê min 12 salî bû, 13 gule lawkê min xistin.
Bu bölgede çocuklar sokaklarda oynuyor ve sokaklarda bu çocuklara tehlike yaratan, tehdit unsuru oluşturan onlarca, yüzlerce zırhlı araç var.
Kimi evinin önünde, kimi oyun oynadığı sokakta, kimi hayvanlarını otlattığı merada katledildi.
Uğur Kaymaz'ın öldürüldüğü olayı aslında kamuoyu da hatırlıyordur eminim. Nasıl vahşice bir saldırıya maruz kaldığını, bir çocuğun işte terörist ilan edilmeye çalışıldığını gördük biz orada.
Ku lawkê min kuştin, yek zilamê min kuştin devê derî. Ez kes wek dinyayê li Ehmed wek tu Ehmed tune bû, wek Uğur tune bû. Kes nabe wek wa.
Tarihler 21 Kasım 2004'ü gösterdiğinde Türkiye 12 yaşında 13 kurşunla öldürülen Uğur Kaymaz cinayetiyle sarsıldı. Uğur ve babası Ahmet Kaymaz, Mardin Kızıltepe'de evlerinin önünde polislerin açtığı ateş sonucu öldürüldü. Ayağında terliğiyle katledilen Uğur'un ve babasının başına Kalaşnikov silah bırakıldı. Mardin Valiliği baba ve oğlu eylem hazırlığındaki terörist olarak lanse etti.
Devê derî qetil kirin. Lawkê 12 salî nabe terorîst.
Uğur ve babasının öldürülmesine ilişkin 4 polis hakkında dava açıldı. Mardin'de başlayıp Eskişehir'de son bulan yargılamalarda polisler hakkında meşru müdafaada bulunmak iddiasıyla beraat kararı verildi.
Ez ti carî kula Uğurê xwe ji bîra nakim. Heya ku ez sax bim serê xwe dênim. Uğur ji bîra min nare. Ev 19 salê wa qediya. Xwedê heqê wa nehêle.
Avukatlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. AİHM baba ve oğlun yaşam haklarının ihlal edildiğine hükmetti. Türkiye'yi maddi ve manevi tazminat ödemeye mahkum etti.
Ev sê cara mezelê wa xera dikin. Dema ku qey zarok in me kes pê nehesabê. Neqlat me kes pê nehesab. Cara siya jî hatin dor mara we şikandin. Qey ji mezelê me jî ditirsin. Qey binê mezel jî dev ji me berra nadin.
Bu ülkede her daim savaş ya da şiddet politikalarına bir öncelik verildi. Ve maalesef bu şiddet politikaları çocuk, kadın, yaşlı ayırmadan da çok acı sonuçlar doğurdu bugüne kadar. Aslında Uğur Kaymaz'dan öncesi de vardı. Sonrasında Ceylan Önkol'u da hatırlayacaktır aslında kamuoyu yine.
Uğur Kaymaz katledilen çocuklar açısından ne ilk ne de son örnekti. Tarihler bu kez 28 Eylül 2009'u gösterdiğinde Diyarbakır'ın Lice ilçesinde 12 yaşındaki Ceylan Önkol katledildi. Ceylan koyunlarını otlattığı sırada havan mermisinin patlamasıyla öldü.
Savaş politikası hakim olduğu müddetçe Doğu'da da Batı'da da Kürdistan'da da Türkiye'de nerede bakarsanız bakın aslında çocukların yaşamlarından olmasına sebep olabilecek pek çok şiddet olayına maruz kaldıklarını görüyoruz.
Önkol ailesi maddi ve manevi tazminat istemiyle İçişleri Bakanlığı aleyhine dava açtı. Mahkeme bakanlığı tazminata mahkum etti.
12 yaşında, 13 yaşında çocukların kaybedildiğine, yani işkence edildiğine, öldürüldüğüne ve kaybedildiğine tanıklık etmiş bir topluluğuz biz aynı zamanda.
Aynen Uğur Kaymaz'da olduğu gibi bu kez Ceylan Önkol kusurlu gösterilmek istendi.
%100 sorumluluğu aklamak adına 12 yaşındaki bir çocuğa da %10'luk bir sorumluluk yüklenmiş oldu.
Dava hala sürüyor, Ceylan'ı katledenlerse bulunamadı.
Faillerin bilinmesine rağmen cezasız bırakıldığı olaylardan söz ediyoruz biz.
14 Ocak 2015 günü Şırnak'ın Cizre ilçesi Yafes mahallesindeki evlerinin yakınında oynuyordu Nihat Kazanhan.
Bu olay meydana geldiği zaman hani her zaman olduğu gibi o dönemin işte emniyet, valilik ve en nihayetinde İçişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalarda kesinlikle o bölgede, yani Nihat'ın öldürüldüğü bölgede herhangi bir polis biriminin olmadığı, görevlendirmenin yapılmadığı, dolayısıyla bu cinayetin polisler tarafından işlenmediği yönünde açıklamalar yapıldı.
Polis memuru Mehmet Nurbaki Göçmez'in açtığı ateş sonucunda başından vurularak katledildi.
Ortada hiçbir şey yok yani. O gün de sabahleyin ben Irak'a gitmiştim. Şoförlük yapıyordum o zaman. Arkadaşım aradılar. Dedi ki Nihat senin neyindir? Ben dedi oğlumdur. Hayırdır yok bir şey dediler. O zaman acilen eve dönmeye karar verdim. Baktım ki Nihat Diyarbakır'a gitmişti. Yani zaten katledilmişti o gün.
Nihat'ın polislerce öldürüldüğü önce inkar edildi.
Bunun herhangi bir şekilde emniyet görevlilerimizin kurşunlarıyla öldürülmesi söz konusu değil. Orada ne fiili bir müdahale ne de gaz kullanımı söz konusu oldu.
MOBESE kayıtlarının, kameralarının bozuk olduğu yönünde dosyaya bu yönde evrak gelmiş olmasına rağmen her nedense Fox Haber'de olaya ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Yani bir polis memurunun nişan alarak Nihat Kazanhan'ı hedef alıp öldürdüğüne yönelik bu görüntülerden sonra artık mecburen soruşturma dosyası farklı bir boyuta evrildi ve ona ilişkin Dava süreci başladı.
O süreç çok yani yıkılmıştık aile olarak. Bize büyük bir haksızlık yapıldı. Ortada bir şey yokken, herhangi bir gerginlik yokken o gün çok yani sakin bir gündü. Nihat katledildi yani. Nihat taş alsaydı da ortada 60-70 metrelik yol. Görüntüde taş atan da yok. Orada bir provokasyon yapıldı yani.
Uğur Kaymaz'ın olayında ya da Ceylan Önkol'un olayında ya da diğer çocuk kayıplarımızda da benzer durumlarla aslında karşılaşıyoruz. Yani işin içinde ne zaman devlet güçleri varsa bir kere her şeyden önce. Yani orada mutlaka devlet hemen faili koruma refleksine giriyor.
Aslında biz yapmadılar dediler. Cumhurbaşkanı ya İçişleri Bakanı onlar da yok bizim askerimiz ya da polisimiz herhangi bir söz konusu kesinlikle o gün herhangi bir ateş yapılmadı.
O polis memurlarından biri suçu üstleniyor ve bu cinayeti sanki o işlemiş gibi yaklaşık 3 ay bir süre cezaevinde kalıyor. Aslında olayın bu yönle açığa çıkması kendisinin cezaevinden yazmış olduğu dosyaya vermiş olduğu bir mektupla ortaya çıkıyor ve orada şunu söylüyor: suçu o dönemde ben işledim çünkü biz tutuklanmayacağımızı düşünüyorduk.
Silahı ateşlediği belirtilen polis tutuklandı. Nihat'ın katledilmesiyle ilgili dava süreci başladı.
Sonrasında gerçek fail yakalandı, tutuklandı, yargılaması yapıldı ama en nihayetinde yerel mahkeme haksız tahrik indirimi uyguladı.
O yattı polis, onun yerine başkası içerideydi. Efendim o itiraf etti, en son ben yapmadım suçu sebebi ben nasıl içerideyim? Biz biliyorduk bu dosyada hiçbirimiz tutuklamayacaktık. Bilinçli olarak yapılmış bir şey bu.
Anayasa Mahkemesi vermiş olduğu kararda bu durumda haksız tahrik indiriminin uygulanamayacağı, dolayısıyla müebbet hapis cezası verilmesi gerektiği yönünde bir kanaat belirten bir karar verdi. O süreçte tabii bu denetimlik serbestlik yasasından dolayı mevcut Yargıtay'da kesinleşen dosyadan sonra sanık dışarıdaydı, sanık polis memuru ve bu karardan sonra maalesef kendisi ortadan kayboldu ve şu anda da mahkemesi devam ediyor.
Cezasızlık Nihat Kazanhan'ın davasında da kendini gösterdi.
Sen bir taş atıyorsan 30-36 yıl ya da 40 yıl hapis isteniyor. Ama 12 yaşında suçlu sebebi bir çocuğun katledilin yani 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Pandemi süresinden yani son bildiğimiz bırakmışlar. Ondan sonra ihlal kararı Anayasa Mahkemesi'nden başvurmuştu. Yani bu aileye ihlal kararı çıktı. Ondan sonra 4-5 mahkemedir. Yani artık sanık da yok. Biz gidiyoruz sadece de biz acıyı çekiyoruz. Yani Sanki biz yargılanmaya gidiyoruz. Yani herhangi bir sanık yok, polis kaçmış ya da korunuyor bir yerde, bilmiyoruz yani.
Cezasızlık tabii bu tür suçların işlenmesinin önünü açan, faili güçlendiren, suçluyu güçlendiren, dolayısıyla suçun tekrarına imkan yaratan çok önemli bir politika. Ve bu aslında yani Türkiye'yi değerlendirirsek eğer sistematik bir uygulama olarak da karşımıza çıkıyor aynı zamanda.
Faili kolluk olan dosyaların tümünde maalesef bu ülkede cezasızlık politikası bir kültür haline geldi. Yani ve kamu görevlileri benzer suçlardan yargılandığı zaman bir şekilde kollanacaklarını ve aklanacaklarını tahmin edebiliyorlar.
Bu sadece Kürt illerinde de yaşanmadı ayrıca. Yani İstanbul'da bile yaşandı, düşünebiliyor musunuz? İstanbul'da Ok Meydanı'nda mahalle arasında dolaşan bir zırhlı aracın çarpması sonucu da çocuklar hayatını kaybetti bu ülkede.
Büyüklerin dünyasında çocuklar ölüyor, istismara uğruyor, şiddete maruz kalıyor. Çocuk hakları gözetilmeden geliştirilen politikalar bunun önüne geçmekten çok uzak kalıyor.